Aydemir Emlak YouTube kanalından hepinize mutlu günler diliyorum. Kumköy'e geldik. Gönen'in en güzel köylerinden bir tanesi Kumköy'e geldik. Köy yerleşik imar sınırına cephe olan hobi bahçesindeyiz. 975 metrekare çok güzel yerde bir hobi bahçemiz var burada. Üç tarafı da resmi yol diyebiliriz burası için. Bakın şurası resmi yolumuz. Zaten ana yol asfalt, hemen elektrik direğinin olduğu yer. Yani asfalttan içeriye giriyoruz. Burası resmi yolumuz. Yukarı köy içerisine doğru gidiyor ve şuradaki yeni yapılan villaya gidiyor. Aynı zamanda bu yan tarafımız da resmi yol. Kadastro parsel uygulamasından da girip baktığınızda yolların şeklini çok net bir şekilde görebileceksiniz. Aracımızla içerisine kadar geldik. Yani ulaşımla ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Zaten asfalta da şuradan 30 metre ya vardır ya yoktur. Çok yakın bir mesafedeyiz. Arsamızın içerisini göstereceğim size. Arsamızın içerisini tanıtacağım. Bir yandan da drone görüntüleriyle buraya çok yakın olan Gönen Sulama Havzası var. Barajımız var. Siz de onları göreceksiniz. Hemen Kumköy'e ait bir yerde zaten. Köyün içerisini göreceksiniz. Köyde market mevcut, kahvaneler mevcut. Gönen'e de sadece 10 dakika mesafede bir yerdeyiz. Kumköy'ün içinden size çekimler yapacağız. Kumköy'ün içini size göstereceğiz. Köy merkezine giriş yapacağız. Bakın köyümüz bu şekilde. Büyük bir köy. Gönen'in küçük köylerinden, dağ köylerinden değil, daha yerleşime yakın olan köylerden bir tanesi. Suyun en bol olduğu yerlerden bir tanesiyiz. Kaz Dağları'ndan gelen soğuk suların Gönen Sulama Havzası'nda, barajında buluştuğu bir yer burası. Bu su buradan yaz kış güldür güldür akıyor ve çok güzel tatlı bir suyu var burasının. Köy marketi hemen yan tarafta. Köy marketimiz var, kahvanesi var. Hemen zaten ana yol asfaltın üzerinde bir tane 975 metrekare hobi bahçemiz var. Onun tanıtımı için buralara geldik. Bizim Gönenlerin buradan Edremit'e, Çanakkale'ye gittikleri Kaz Dağları'nın içerisinden geçen bir yol. Bakın hemen zaten arsamızın sınırları da belli. Çitten çevrilmiş. Evet, çitler zamanla yıpranmış, eskimiş ama sınırları belli. Yani herhangi bir harita mühendisine para verip de bizim sınırlarımızı belli eder misiniz demenize gerek yok. Karşı taraflarda Kaz Dağları'nın etekleri. Şimdi Kaz Dağları'nın eteklerini görüyorsunuz. Yani buradan Çanakkale Yenice tarafına Kaz Dağları'nın içerisinden gidiyorsunuz. Çok güzel bir sürüş keyfi olan bir yol. Genellikle motosikletçilerin bu yolu kullandıklarını biliyoruz. Yani bahçemizin yanından da bu yol geliyor. Buradan da isterseniz hobi bahçemize giriş yapabiliyoruz. Bakın etrafları zaten hep ağaçlarla çevrili. Yaz geldiğinde burada incir ağaçları var, ceviz ağaçları var. Hepsi yemyeşil oluyor. Gönen'e sadece 10 dakika mesafede demiştik buraya. 10 dakikada Gönen'desiniz. Yani Gönen'e yaklaşık 7-8 kilometre mesafedeyiz.
Aktivite yapabileceğiniz mesire alanları var. Alabalık çiftliğimiz var mesela, buraya çok yakın. Yine 5 dakika mesafede. Sulama havzasından çok güzel balık yakalıyorlar. Çok güzel büyük balıklar çıkıyor. Oradan balık tutabilirsiniz eğer balık tutmak isteyen, seven takipçilerimiz varsa. Buraya da bir tiny house yapabilirsiniz. Buraya da bir ne koyabilir?
Karavan koyabilir.
Ha, bir karavan buraya koyabilirsiniz. Evet, çok da güzel olur. Buraya bir karavan çok da yakışır buraya. Elektrikle ilgili bir problem yaşamazsınız. Elektrik isterseniz çektirebilirsiniz buraya.
Şuradaki direk var ya.
Bakın tarımsal amaçlı, tarımsal sulama arazisi amaçlı. Hemen şurada bir elektrik direğimiz var. O ana yol asfaltın üzerinde zaten o elektrik direği. O elektrik direğinden buraya çok rahat elektrik çektirebilirsiniz. Suyla ilgili bir problem yaşamazsınız burada. Zaten köy yerleşik alanının içerisinde ve tarlalarda burada kapalı sistem sulama da var. Hemen arka tarafta görüyorum ben şimdi. Kapalı sistem suyumuz da var orada.
Asfaltı gösteriyorum bak.
Evet, bakın buradan da zaten ana yol asfaltı görüyorsunuz. Bu yolda resmi yol. Yani hiç kimsenin arazisine girmeyeceksiniz. Kendi aracınızla asfalttan 30 metre ya vardır ya yoktur. Burası da hobi bahçemiz. Direktmen bahçemizin içerisindeyiz. Bu şekilde 975 metrekare az bir yer değil. Bu şekilde küçük hobi bahçesi arayan takipçilerimiz çok fazla oluyor. Yani böyle küçük olsun, ekip biçelim, domatesimizi yetiştirelim, işte buraya küçük bir ev yapalım ya da karavanımızı çekelim. Hafta sonları burada güzel bir vakit geçirelim. Çok soran oluyor. Fiyatını uygun tutuyoruz bu hobi bahçemizin. Bize ulaşabileceğiniz irtibat telefonlarını aşağıya bırakıyoruz. Bu numaralardan bize ulaşabilirsiniz. Ki bu güneşli güzel günden Aydemir Emlak olarak hepinize mutlu günler diliyorum efendim. Hoşça kalın. Bir dahaki videomuzda tekrar görüşmek üzere.